Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Merhabalar.
Teşekkürler, buyurun.
Anahtar kapıda kalmış.
Ayakkabılarımızı çıkaralım biz, değil mi?
Yok, zahmet etmeyin canım.
Ama siz çıkarmışsınız canım yani. Biz de değil mi Özgür? Yani
Çıkaralım tabii ablacığım.
Terlik vereyimse orada terlik...
Ben hallederim. Şunlar herhalde terlikler.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ablam.
Ablanızdan bahsetmişti Gülten, evet. Çok memnun oldum.
ben de memnun oldum. Bambaşka hisler besliyorum aslında ama.
Ne gibi yani?
Özgür! Sen! <laughs> Yakaladım seni. Kimsin sen?
İçeri mi geçsek?
Evet, ayakta kaldık. Buyurun lütfen.
Ama bu çok tatlı bir şey Özgür. Çok seviyorum.
Tatlı tabii abla.
He? Yapmayacak. Bu çok başka.
Afiyet olsun.
Bu çok çok çok.
Adım Mısra ablası.
Bak sen. Gördün mü? Bunun adı Mısra.
Ne güzel isim değil mi abla?
Benim adım Esra.
Öyle mi? Senin adın Mısra mı? Oh. Bu çok tatlı bir şey Özgür. Öpmeye doyamadım. Bu çok başka bir şey.
Ben şey yapayım, alayım onu. Daha fazla sizi yormasın. Odasına götüreyim. Gel kızım. Değil mi anneciğim? Hadi güle güle.
Güle güle Mısra.
Sofra hazır. Buyurun isterseniz.
Evet abla, yemeğe geçelim bence de.
Bakalım yemekte ne varmış.
Böyle buyurun.
Ay hastane git gel falan çok bir şey yapamadım ama.
Ne yaptın, ne pişirdin?
Tavuk koydum fırına. Bir de pilav falan işte.
Çok güzeldi. Getir de yiyelim.
Çorbaları getireyim o zaman ben.
Madem çorba var niye söylemiyorsun?
Abla.
Ay menüyü saydı ya. Menüyü saydı, ben de onu şey yapmak istemem. Hani ben... Eşinizin adı neydi?
Gülten.
Ha. Gültencim.
Abla bir şey yok, biraz sakin mi olsak?
Ya niye sakin olmayayım ya?
Tam ben de onu diyorum işte, biraz sakin olalım diyorum.
Nasıl yani?
Boş ver abla ya.
E şunu.
Siz nasıl oldunuz? Toparladınız inşallah. Sağlık.
Hayatımın sonuna kadar almam gereken ilaçlar var. Yani <laughs> yeni bir hayat bu. Saatini kaçırmamak lazım falan. Tıpkı böyle hapishaneden çıkıp her gün imza vermek gibi. Ne oldu, neden güldünüz? Yanlış bir şey mi söyledim?
Yok. Sen de hapishaneden örnek verince bana tuhaf geldi.
Ben de mi? Nasıl yani?
Yani konuya örnek olarak değişik geldi herhalde.
Aa, ha, öyle herhalde.
Çorbalar geldi.
Aa, bakalım ne çorbası bu?
Yeşil mercimek.
Ama be.
Ne oldu, sevmez misiniz?
Ay sevmemek ne kelime. Nefret ederim.
Ya.
Ha. Yani şöyle, bizim yetiştirme yurdunda zırt pırt bize bunu yapıyorlardı. Kara şimşek derdik biz buna. Özgür. Size de yaparlar mıydı yetiştirme yurdunda?
Yaparlardı abla.
Hmm.
Ama bunu konuşmasak ya. Hı?
Yetiştirme yurdu mu?
Aynen öyle dedim. Biz yurtlarda büyüdük de ayrı zamanlarda.
Neden peki? Yani sorması ayıp olmayacaksa.
Neden?
Akıl sırrı saklar ama uzun sürmez bu. Aklın devreden çıktığı bir an yeter. Sızacak bir çatlak bulursu ve bizi boğmaya yeter bazen acı gerçeğin bir damlası.
Neden olacak? Senin...
Senin durumunu merak ettik biz. Nasıl oldun yani? Toparladın inşallah. Bu arada kızartma çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Daha iyiyim çok şükür. Tamamen sizin sayenizde. Ne diyeyim, nasıl teşekkür edeyim bilemiyorum ama bugünün dünyasında kimse yapmaz bunu.
Yapmaz.
Abla.
Helal olsun kardeşime yani o manada.
Bir ömür boyu borçlu olacağım size. Sana. Sen diyebilir miyim?
Tabii buyur.
Özgür. Sen artık benim dünya ahiret kardeşimsin. Ali Fuat hocamızın bir şiir kitabını okuyorum bazen. Hatta bu ara daha sık oluyor. Orada bir şey dikkatimi çekti.
Ne?
Bir isim. Tek bir şiirinde geçiyor sadece.
Neymiş o isim?
Azem Yücedağ.
Bazen de gerçek haylaz bir çocuk gibi çıkıverir saklandığı yerden ve ani bir soruyla vurur sizi can evinizden. Siz yalanlar üzerine bir hayat kurmuşken.
Kim acaba bu Azem Yücedağ?